Çocuklar biliyor musunuz? Bugün Niloya ve bebek Niloya tatile gidiyorlar. Hadi gelin beraber tatil çantalarını hazırlayalım. Bakın bu bebek Niloya'nın tatil çantası. Bu büyük olan çantada Niloya'nın. Hadi gelin büyük olana Niloya'nın eşyalarını, küçük olana da bebek Niloya'nın eşyalarını koyalım. İkisini de şöyle açalım. Evet, bakın şimdi bu bebek Niloya'nın güneş kremi. Bu da Niloya'nın güneş kremi. Bu bebek Niloya'nın elbisesi. Bu da Niloya'nın elbisesi. Bu Niloya'nın tarağı, bakın kocaman. Bu da bebek Niloya'nın tarağı, küçücük. Bir tane kurutma makinesi koyuyorum. İkisinin de saçlarını kurutabiliriz. Niloya'nın valizi büyük olduğu için onunkine koyuyorum. Bakın bu bebek Niloya'nın havlusu. Bu da Niloya'nın havlusu. Ve bu bebek Niloya'nın şampuanı. Bu da Niloya'nın şampuanı. Evet kızlar, tatile gitmek için hazırsınız. Hadi gelin valizlerinizi kapatalım ve tatile gidelim beraber. Bebek Niloya'nın valizi hazır. Ve Niloya'nınkini de kapatalım. İşte oldu. İkisinin de çantaları hazır, gördünüz mü? Bakın tatile gitmek için hazırız biz. Evet, onları şimdi bebek arabasına bindireceğim. Bebek arabasına binip tatile gideceğiz. Bakın bu onların çilekli bebek arabası. Gelin bakalım kızlar. Niloya otur bakalım şöyle. Evet. Evet bebek Niloya sen de ablanın yanına otur. Valizlerimizi de şöyle takalım. Evet bakın. Bebek Nilo'nunkini de takalım şöyle. Evet kızlar, tatile gitmek için hazırız. Hadi gidelim. Çok güzel bir tatil var. Çok güzel havuzlu bir yere gideceğiz biliyor musunuz? Hadi gelin yola çıkalım. İşte gidiyoruz. Hop. Kızlar geldik.
Hadi gelin bakalım. Bebek Niloya bak. İnanmıyorum, burası çok güzel. Aa çocuklar, burada anne domuzla büyük anne domuz güneşleniyorlar, gördünüz mü? Ay bakar mısınız anne domuzun mayosuna? Çok güzel bebek Niloya. Kaydıraktan kaymak ister misin? Evet evet, çok isterim. Havuza girmek istiyorum. Tamam, gel bakalım elbiseni çıkartalım. Evet. İşte oldu. Ayakkabılarını da çıkartalım. Evet. Diğerini de çıkartalım. İşte oldu. Artık havuza girebilirsin bebek Niloya. Gel bakalım. Şöyle merdivenleri çık. Evet, hazır mısın bebek Niloya? Bir, iki, üç, kay bakalım. Ay, Peppa Pig'ler de suya atladı, gördünüz mü? Hepsi beraber bebek Niloya ile yüzmek istemişler çocuklar. Bakın. Ay, anne domuza bakın. Aha, çok güzel. Hey! Abla, abla sen de gelsene. Aa, Niloya seni unuttuk. Hadi gel bakalım. Sen beğenecek misin havuzu acaba? Ay, ne kadar da güzelmiş kardeşim burası. Evet Niloya, çok güzel. Sizi çok güzel bir tatile getirdim ben. Hadi gel sen de gir bakalım suya şöyle. Oh, ay çok güzelmiş ya. Bayıldım bayıldım. Oh, ay canım kardeşim benim, çok mutluyum ben de. Hoppa. Ben bir daha kaydıraktan kayacağım. Yine kayacağım. Abla bak şimdi nasıl kayıyorum göreceksin hemen. Bak şimdi abla nasıl çıkıyorum merdivenleri. Hop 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 hop. Hadi üçe kadar say. Tamam, sayıyorum. Bir, iki, üç. Kay bakalım. Hop. Ay abla, gördün mü? Nasıl da kaydım. Hop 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 hop. Anne domuz. Anne domuz, ne yapıyorsun orada? Ay, sıkışıp kalmışsınız orada. Hadi gelin buraya. Geldik geldik. Ay ben şöyle yine güneşlenmek istiyorum. Büyük anne domuz sen de gel bakalım. Sen de güneşlen. Beraber yan yana güneşlenebilirsiniz. Evet. Kızlar biz ne unuttuk? Güneş kreminizi sürmeyi unuttuk hay Allah ya. İnşallah vücudunuz güneşten yanmaz. Niloya senin yüzün kırmızı kırmızı olmuş. Hay Allah ya. Hemen getireyim de güneş kreminizi sürelim. Böyle olmaz. Daha da çok yanarsanız canınız çok acır. Tamam mı? Dur bakayım Niloya. Valizinizi açmadık daha. Şu bebek Niloya'nın çantası. Evet. Oradan güneş kremini alalım çocuklar. Bakalım. İşte burada.
Bakın işte burada. Bu bebek Niloya'nın. Şimdi Niloya'nınkine bakalım. Onun da çantasını çıkartalım. Evet. Bakalım onunki neredeymiş? Ha, işte burada. Bakın. Hadi gelin şimdi size güneş kremlerinizi süreyim. Yoksa baksanıza Niloya'nın yüzü kızarmaya başlamış bile. Yanarsanız canınız çok acır. Evet, kapağını açtım. Gel bakalım Niloya. Aa, sürelim şöyle. Evet. Gözümüze değdirmiyoruz değil mi Niloya? Şöyle silelim. Yanaklarımız. Dur bakalım şimdi. Birazcık daha sıkalım. Yanaklarına da sıkalım Niloya. Oh. Oh. Ay, gördün mü? Bak canın hiç acımayacak artık. Şimdi bebek Niloya da sıra. Onun için bebekler için olan güneş kreminden aldım. Koruyuculuğu çok yüksek. Hadi gel bakalım bebek Niloya. Sana da sürelim. Evet bakın. Onunkini de aldık. Gel bakalım, gel gel. Şöyle otur bakalım. Ha, aferin sana. Dur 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 kız dur. Evet. Bebek Niloya da sürelim. Oh. Ay bebek Niloya. Çok tatlı oldunuz ya. Güneşten korundunuz. Tatil çok güzel değil mi kızlar? Evet evet. Bayıldık biz tatile. İyi tatiller. Görüşürüz.